Önceki bölümünde Yu-Gi-Oh!'da.
Tamam, görünüşe göre geri döndüğümüzü söyleyebilirim.
İyi olduğunuza çok sevindim. Haritada kaybolduğunuzdan beri sizin için çok endişelendim. Efendim, peki bir şey bulabildiniz mi?
Demek istediğin bu mu?
Ah, evet.
Hayır büyük baba, bu bir tuzak.
Ah, yüzyıllar önce başladığımı bitirme zamanı geldi artık. Yüzlerce kez bu kapının önünde başladım. Fakat bu sefer anahtarlar bende. En sonunda.
Dur!
Aa, dostum, biz bunun için çok çalıştık. Aa, aa,
Bakın çocuklar. Bu Shadi.
Ama onun burada ne işi var?
It's time to do, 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 duel!
Şu anda hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir gücün eşiğinde duruyorsunuz.
Evet ama bizim asıl istediğimiz şey eve dönmek.
O zaman gidin. Bu gücü iki bin yıldan beri bekliyordum ve şimdi o benim.
Bütün işi yapan bizlerdik.
Bu doğru. Buradaki her neyse bize ait ahbap.
Öyle mi? Görüyorum ki kimse size bu beş sınavı yüzyıllar önce geçtiğimi söylememiş. Ben de sizin gibi bir piramidin gizli odasına ulaştım ama kapı açılmadı. Ödülümden olmuştu. Bu bana çok büyük bir haksızlıktı.
Efendim, belki de bu olmadı ha?
Ne? Bana inanmıyor musun?
Biz yapacağımız her şeyi yaptık efendim. Onlar haklı, siz yücesiniz.
Onlar haklı ekselansları. Aradığınız bu güç bir oyundu ve güçlü bir lider olmasına rağmen sorumsuz bir adamın eline geçmemesi gerekiyordu efendim.
Anlıyorum. Peki sizler ne diyorsunuz? Aradığım bu gücü hak etmiyor muyum yani?
Demek istediğimiz bu güç bir ölümlü tarafından kontrol edilemeyecek kadar tehlikeli. Sen büyük bir lidersin ve bu sınavları geçtiğin gerçeğine göre vasiyet onu sana vermek. Ama lütfen bize izin ver ve çok geç olmadan burayı terk edelim.
Siz zaten büyük bir krallığa sahipsiniz. Bu yetmiyor mu kralım?
Hiçbir zaman yetmedi.
İyi misiniz? Kral Alexander.
Öfkem büyüdüğünde ruhum beni kontrol etmek için çabalıyor. Şaşırtıcı bir sahne doğuyor. Hizmetkarlarımın ruhları piramidin içine hapsedildi ve sıradaki de bendim. Benim ruhum ikiye bölündü. Piramidin içine hapsolup dışarı çıkmak için bir şans beklerken zayıf tarafım kapsül canavarlarının dünyasına girdi. iki yüz yıl sonra bu şansı yakaladım beyler.
Bundan emin misin?
Evet. Kader uzaktan torunlarımı beni kurtarmaları için gönderdi. Sonunda ikinci bir şansım oldu. Sonunda başladığımı bitirmek için bir beden buldum. <laughs> Tek ihtiyacım olan benim gibi beş sınavı da bitirmiş birini bulmak. Onun için çok bekledim. Bana vaat edilen gücün eninde sonunda benim olacağını ve bana yardım geleceğini biliyordum.
Bu yolculuğu bitirmek için bu kadar heyecan yeter.
Pilot yardım sinyali gönderdi ama yardımın gelmesi biraz vakit alabilir.
Şimdi her şey yolundaydı.
Yani bütün her şey rastlantı eseri mi oldu?
Hayır. Bütün bunlar kaderin eliyle oldu.
Sarığından kurtulmuşsun kardeşim. Kaderin bu adamın kazanmasına izin vereceğini sanmıyorum. O bunların hiçbirini hak etmedi.
Ama bu oyunun büyük ödülünü kimin kazandığını kararlaştırmamızın bir yolu var. Her ikiniz de son bir sınavdan geçmelisiniz.
Yine mi bir sınav?
Evet. Kendini üçüncü Kral Alexandros olarak tanıtan Doktor Alex Brisbane, isimsiz büyük firavunun ruhunu taşıdığını söyleyen Yugimutou ile son bir kapsül canavarı savaşında karşılaşmalı. Sadece gerçek kral kazanacak. Şimdi başlayın.
Bu çok uzun sürmeyecek. Sonunda benim olmasa gerekeni alacağım.
Öyle mi? Tamam, beş silahşörlerin hiçbiri sana yardım etmeyecek.
Bu doğru.
Kimi istersen seç ahbap.
Bekleyin. Bunu yalnız başıma yapmalıyım. Sizi yeterince tehlikeye soktum zaten. Artık sokmaya niyetim yok.
Gerçekten tek başına mı yapmalısın dostum?
Ha?
Yüzleş onunla. Sonuç ne olursa olsun seninleyiz.
Sanırım dünyayı bu delinin elinden kurtarmak için her türlü yardımı almak zorundayım. Ona bu oyunun nasıl oynandığını öğretme zamanı geldi.
Şimdi savaş başlasın.
Ha Joey, şu ona söylediğin şey de neydi?
Kraliyet korumasını da getirmiş.
Sanırım beşe beşti.
Bu sınavın kuralları basit. Yolculuğunuz boyunca topladığınız bütün kapsül canavarlarını çağırabilirsiniz. Kaybederseniz hepsi yok olur. Zafer, dünyayı kontrol eden gücün kimin olacağını tayin eder.
O kazanırsa bütün gezegen acı çekecek.
O zaman bu iyi. O kazanamayacak.
Güzel konuşma.
Şimdi yapalım şunu.
Evet, kapsülleri doldurun. Kara Kaos büyücümü, Kelt Gardiyanımı ve Kara Işık Savaşçımı çağırıyorum.
Ben de kırmızı gözler, ateşli kılıç ustası ve bebek ejderhayı oynuyorum.
Ve benim yıldırım ejderim, kürek sıkıştırıcım ve yıldırım çocuğum.
Seyaro'yu, karanlık cadıyı ve mutlu aşığı unutmayın.
Ejderha laneti öne çık.
Ben Garma Kılıcı, yok edici Makyura, Karanlık Jeroid ve Lukanga'yı çağırıyorum.
Tam savunma Shogun, Karanlığın Mantikoru ve Büyük Dişli Mamut.
Ben Bonder Ayla'yı ve Dişi Şeytan Şövalyemi birlikte çağırıyorum.
Öne çık kanatlı Pegasus ve görünmez kuş.
Ve son olarak karanlık olan Raşem.
Ee, bizden daha fazla canavarları var ve uzun isimlerle.
Alan hazırlandı. Hepinize iyi şanslar.
Tamam. Düello zırhını harekete geçir. Kara Işık Savaşçısıyla birleş.
İkimiz de bu oyunda oynayabiliriz. Karanlık olan Reşef'le birleş.
Burada kurallara aykırı olan bir şeyler var.
Kurallar olduğunu kim söyledi?
Ön sıra, saldırın hemen!
Etrafı sarıldı.
O kadar da kolay değil. Aa, aa, hey, seni görmek güzel. Ee, diğer yandan onu görmek hiç güzel değil. Aa.
Şu mor fil kızgın görünüyor. Aa! Bir dahaki sefere o çukurlara dikkat et. Bana göre kendi yıkım ekibimize sahibiz değil mi çocuklar?
Görünüşe göre misafirlerimiz var. Hatta şimdi misafirimizin misafiri var. Ah! Karşı saldırı! Olamaz. Bu onların geri çekilmesine yetmedi. Bu bir illüzyon olmalı. Şimdi bu divaların üzerinde bir ışık yakma zamanı. Sadece biri gölgeye çevirebilir. Şimdi gerçek şeytan. Lütfen yok ol.
Yakaladım. Ha? Peki oyun oynamayı sever misin? Tamam, ben zamanında saklambaç şampiyonuydum. Tabii ki gözlerim değil, onlar eskiden de ama bu yardımcı oldu. İşte bu sensin. <laughs> Hala bende.
Sizi aptallar, hiç işime yaramadınız. Şimdi gidin. Benim sadık hizmetkarlarım, sen ve canavarların şimdi çıkarıldınız.
Ne kadar da tuhaf. Neden kendi takımına bir saldırı yapsın ki?
<laughs> Sizi yedi kollu iblisi çağırmak için feda ediyorum. <laughs>
Olamaz. Bu kabuslarımızdaki canavar.
Bunu nasıl halledeceğimize dair fikri olan?
Tamam, oyunda bu pratik olarak yenilmez.
Ama eğer bu oyundan öğrendiğim bir şey varsa o da her canavarın zayıf bir noktası olduğu.
Ve bir bilgenin dediğine göre ne kadar büyüklerse yenmek o kadar zor olur.
Hayır, bu çok tehlikeli.
Yedi kollu iblis savur.
Aa, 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 aa.
Ah Joey.
Ah, otuz beş tane parmağın var diye sert olduğunu mu düşünüyorsun ha?
Bu canavarı yenmenin neden bu kadar zor olduğunu şimdi hatırlıyorum. Yedi kolundan her birinin kendi özel yeteneği var.
Doğru söylüyorsun. Ve siz onların hepsiyle birer birer tanıştıracağım. İşte benim kişisel favorim. Kafatası kolu.
He? Ejderhanın laneti saldır! Arkadaşlarım için çok fazla.
Bana güven, daha sonuncuyu görmedin. Yeniden canlandırma kolunu çalıştır.
Geri geldiler. Ah! Ah!
Yok hayır, vuruldu.
Ve şimdi de sıradaki tuzak kolu.
Hey, bırak gitsin.
Thea.
Aa!
Ah, sırada ne var peki?
Bu iblisle yerde savaşmaktan başka şansımız yok.
Görünüşe göre önce zombi ordusunu geçmeliyiz.
Geçelim o zaman. Savaşın yanan kılıcı.
Parlayan tipi.
Yıldırım çocuk, şok vuruşu. Fazlası var. Kürek sıkıştırıcı, saldır şimdi.
Ejderha ateşi.
Yugi, biz kalanıyla ilgilenirken sen asıl adamla ilgilen hadi.
Hı hı. Ah. Kaos kuşağı saldırısı.
Savunma kolu.
Ah.
Yugi.
Ha?
<laughs> Sizinle yeterince oynadım çocuklar. Artık bunu bitirip sizlere bir sır anlatmama izin verin. Yedi kollu iblisin en yıkıcı yeteneğini ortaya koyarak yapacağım bunu. Yok etme kolu.
Bakın çocuklar. Bay Muto'ya nişan alıyor.
Çok şanslıyım.
Sakın ona parmağını süreyim deme.
Peki ya bütün bir el?
Aa!
Dikkat et.
Lütfen acele edin.
Şansınız varken kaçın.
Ha?
Aa!
İyi gibi görünüyor.
Ah, siz üçünüz beni kurtardınız. Yaşlı bir adamı kurtarmak için kendinizi feda ettiniz.
Hoşça kal dostum.
Teşekkür ederim Yıldırım Çocuk.
Sizi özleyeceğiz çocuklar.
Ah. Ah.
Fazla zamanımız kalmadı. Eğer hızlı hareket etmezsek bütün canavarlarımız onlarla aynı kaderi paylaşacak.
Tamam, bu kadar saçmalık yeter. Savaş bitti.
Ben öyle düşünmüyorum ama. Şimdi Kelt Gardiyanı ve Karanlık Kaos Büyücüsü saldırın.
Sen düşündüğümden daha da aptalmışsın. Canavarımın her kolunun kendi yeteneği olduğunu unuttun mu acaba? Geleceği görebilme gücünü çalıştır.
Neler oluyor böyle?
İblisim hareketlerinizi yapmadan aklınızı okuyabilmemi sağlıyor beyler.
Bekleyin, bir planım var. Bölünüp öyle savaşacağız.
<laughs> Tam olarak anlamadınız galiba. Benim canavarım her şeyi görür. Önünde, sağ, sol.
Ah. Ah. Ah.
Ha, iyi misin Yugi? Ha? Ateşli kılıç ustası. Aha. Ha, işte ben buna tam isabet derim.
Kimse bir yardakçıdan hoşlanmaz.
Hey kırmızı gözler, cehennem ateşi vuruşuyla saldır. Teşekkür ederim dostum, bunu sensiz yapamazdık. O aptallar bunu ödeyecek.
Arkana dikkat et.
Hızlı ateş saldırısı. Sana söylemiştim Yugi, bu aptallar ordusunu halledebiliriz. Sen oradaki iri kıyıma konsantre ol hadi.
O haklı.
Sen git.
İyi şanslar.
Tamam Yugi, onların yenilmesine izin veremeyiz.
Herhangi bir fikrin var mı Firavun?
Evet. Başlamak için savunma kolunu anlamam gerekiyor. Tek sorun akıllarımızı okuyabiliyor olması. Böylece stratejimizi iyi biliyor.
Belki onun aklını karıştırabiliriz.
Galiba bir şeyin peşindesin Yugi.
Siz aptallar zamanınızı harcıyorsunuz. Kazanamazsınız. Yedi kollu iblis saldırıya hazırlan. Görünüşe göre ilk kurbanımız geliyor.
Bekle. Senin istediğin benim, o değil.
Bekle dostum. Git. Bu tek şansımız.
Umalım da işe yarasın. Ha.
Şimdi neden aklınızdan geçenlere bir bakmıyoruz? Ne? <clears throat> Neredeyim ben? Bu kesinlikle Firavun'un zihni olamaz.
Ah.
Haklıydın. Zihnin milenyum bulmacasıyla bağlantılı olduğu için onu içeri hapsedebildin. Artık hareketlerimizi asla bilemez.
Ve bu dev yaratığı yok edebiliriz artık.
Labirent hiç bitmiyor. Her kapı farklı yüzlerce kapıya açılıyor. Ha? Kapana kısıldım. Eğer bu labirentten çıkış yolu bulamazsam bu oyunu kaybederim. Hayır!
Tamam, karanlık kaos büyücüsü ve Kelt gardiyanı. Saldırın. Kaos bıçağı.
Aha. Yugi bunu başardı.
Muhteşem.
İşte benim torunum.
Aha, gitme zamanı çocuklar.
İblisim gitti. Ama nasıl? Bu imkansız.
Bir korkak gibi saklanmayı bırakma zamanı. Şimdi bunu ilk ve son kez yapalım. Aşağı gel ve benimle yüz yüze savaş. Eğer değerli ödülünü istiyorsan o zaman onu hak ettiğini kanıtla ve yen beni.